6, 7,
Sol elle de, sol elle de, sol. Heh. Ana. Solla da vur. Solla da, heh.
8,
Sol mu?
O sağ.
9,
Heh, sol. Bir sağ bir sol. Heh, öyle öyle, heh. Aferin aferin.
10, 11,
Heh. Vur vur, dirsek vur. Döner tekme at.
12, 13, 14,
Heh. Heh, vur. <laughs> Heh, aferin, öyle öyle. Sağ sol sağ sol sağ sol.
15,
Arada tekme de at.
16,
Seni şimdi yaparım bak ya.
<laughs> Heh, döner tekme at.
17,
Döner tekme at böyle dön.
Hop.
18,
Amca ben.
Aferin.
Süper.
19.
Döner tekme de at.
Nerede? Nerede torna?
20.